yirmi iki Ekim'de borsamız BIST yüz endeksi on bin beş yüzün üstüne attı kendini. Malum yarın faiz kararı var Merkez Bankası'ndan. Bir faiz indirimi beklentisi var. Gerçi alıştığımız iki yüz elli baz puanların altında bir beklenti var. yüz baz puan bir beklenti var ama göreceğiz bakalım Merkez Bankası'ndan nasıl bir karar çıkacak. BIST yüz endeksi yirmi iki Ekim Çarşamba günü yüzde sıfır nokta seksenlik yükselişte günü on bin beş yüz elli bir nokta otuz dört puandan tamamladı. Dediğim gibi on bin beş yüzün üzerine attı kendini ama e, Bank of America'da yine satış vardı. Satış ağırlıklı işlemler oldu. Gerçi az oldu ama iki yüz elli üç milyon liralık net satım oldu Bank of America üzerinden yapılan toplam işlemlerde. Biz şöyle bir bakalım en çok hangi hisseleri almış. Birinci sıra değişmiş. BİM var birinci sırada. dört yüz kırk beş milyon yedi yüz yetmiş yedi bin yedi yüz altmış dört liralık net alım var. Önemli de bir net alım aslında bu. Koç Holding bir süredir çok fazla değil ama sıklıkla alım yönünde e, işlemler var. Koç Holding'de Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde üç yüz otuz beş milyon üç yüz kırk bir bin liralık bir net alım var. Migros'ta yüz doksan iki milyon elli bir bin, Emlak Konut'ta yüz altmış bir milyon dört yüz kırk bir bin, Tüpraş'ta yüz elli dokuz milyon yedi yüz otuz dört bin, Enka İnşaat'ta yüz otuz beş milyon yedi yüz beş bin, İşçi'de yüz otuz iki milyon iki yüz otuz bin ve sürpriz Trabzonspor'da yüz on altı milyon yedi yüz otuz bir bin liralık net alım var. Türk Telekom'da seksen dört milyon sekiz yüz doksan dört bin liralık, T A V Havalimanları Holding'de yetmiş dokuz milyon yedi yüz yetmiş beş bin liralık net alım olmuş. Ee, yirmi iki Ekim Çarşamba günü Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde e, şöyle bir bakıyorum. Bank of America üzerinden yapılan işlemlerde e, evet, liste bu kadar. E, ilk sıralarda bu hisseler yer alıyor.